İstanbul'un kalabalık bir düğün salonundan müzik ve kahkahalar yükseliyordu. Dışarıda ise gece karanlığında bir park yerinde, Elif kendini Adrian'ın kollarında bulmuştu. O, uzun boylu, esmer ve hafif sakallı fotoğrafçı, beyaz gelinliğindeki Elif'i sessizce karanlık bir minibüse doğru çekiyordu. Minibüsün içinde flaşların ve kumaş kokusunun karışımı havada asılıydı. Kapı sertçe kapandığında dışarıdaki neşeli dünya aniden yok olmuş gibiydi. Elif, gelin olduğunu bilmek, sana bakmak ve içimdeki arzuyu saklamak imkansız, diye fısıldadı Adrian, ellerini sırtında gezdirirken. Elif, bu delilik, diyebildi sadece, daha dudakları onun dudaklarına kilitlenirken. O anda, minibüsün yan duvarına yaslanmış, beyaz gelini saran kumaşlar düzensizce kıvrılıyordu. Adrian'ın nefes alışverişi hızlanmış, Elif'in elleri ise ona tutunuyordu. Sanki dünya sadece ikisinden ibaretti. Dışarıda ise düğün salonundaki müzik neşeyle devam ediyordu. Kimse, Elif'in artık o neşeli gelin olmadığını bilmiyordu. Elif'in hayatı, üç hafta önce düğün organizatörü tarafından tanıtılan Adrian ile tanıştığı ana kadar, sakin ve tahmin edilebilir bir senaryoydu. O sakin, iyi yürekli ve herkesin onayladığı kocası Serdar ile sıradan bir hayat yaşamaktaydı. Adrian ise baştan farklıydı. İlk karşılaşmada bile odadaki havayı değiştiren, kendinden emin bir adamdı. Koyu kahverengi gözleri, elindeki kameradan çok daha fazlasını görüyordu. "Sen gelinsin ha?" dedi hafifçe gülümseyerek, sesi derin ve etkileyiciydi. Demek Serdar bu kadar fotoğraf istiyor, şimdi anladım. Adrian'ın sıra dışı önerileriyle fotoğraf çekimleri alışılmışın dışına çıktı. Boş kalmış eski bir tiyatrodan gizli bir seyir terasına kadar uzanan mekanlar, Elif'in içindeki sıkıcı sıradanlığı bozuyordu. Her buluşmada Adrian, onun kişisel alanına hafifçe dokunuyor, "Rahatla," diyordu fısıldayarak. Kamera her zaman gerçeği yakalar. Senin göstereceğin çok şey var. Geceler geçtikçe Elif'in içinde bastırdığı hisler büyüdü. Ve düğün günü geldiğinde Serdar altarda beklerken, Elif'in kalbi bir başka adamın gözlerinde atıyordu. Düğün salonunda beyazlar, çiçekler ve kahkahalar hakimdi. Serdar, sakin gülümsemesiyle Elif'i bekliyordu. Ancak Elif, koridordan içeri adımını attığı anda Adrian'ın bakışları tüm kalabalığı silip geçti. O bakış, profesyonel bir fotoğrafçının değil, tutkulu bir adamın bakışıydı. Elif'in içinde kıvılcımlar çaktı, bir şeyler kırıldı. Düğün boyunca Adrian, gözlerini Elif'ten ayırmadı. Yanından geçerken hafifçe beline dokundu, kulağına eğilerek nasıl poz vermesi gerektiğini fısıldadı. Elif'in teni bu küçük dokunuşlarda yanıyordu. Arkadaşlarıyla sohbet ederken bile Adrian'ın objektifi Elif'i arıyordu. Onun iç dünyasından bir parçayı yakalamaya çalışıyordu.
O anlarda Adrian'ın dudaklarındaki hafif gülümseme, Elif'e belki de her şeyin değişeceğinin sinyalini veriyordu. Gece yarısı, dansın ardından, Elif küçük bir odaya çekildi. Beyaz gelinliğiyle ayna karşısındaydı, sakinleşmeye çalışıyordu. Kapı hafifçe tıklandı ve Adrian içeri girdi. "Burada olmamalısın," dedi Elif sert bir sesle, ama sesi sadece bir nefes kadar çıktı. Adrian, Elif'in gözlerine bakarak, "Sen de bana böyle bakmamalısın," dedi ve kapıyı kapatıp ardında kilitledi. İçeride, minibüsün o gizli dünyasında başlayan tutku, Elif'in tüm kontrolünü elinden aldı. Adrian, elbiseyi araladı, omuzlarındaki duvağı yavaşça indirdi. Elif'in teni, hafifçe serbest kalan saçları ve adeta eriyen bakışları, bu gizemli geceye erotik bir hava kattı. Sınırlı ama etkileyici, dışarıdaki düğün müziği neşeyle sürerken, Elif ve Adrian'ın minibüste yaşadığı anlar, karşı konulmaz bir fırtına gibiydi. Elif, Serdar'ın sevgi dolu ellerinden çok uzakta, başka bir adamın tutkusu içinde kaybolmuştu. Ve o an, Elif için her şey değişmişti. "Adrian, bu gece sen benimsin," dedi boğuk bir sesle. Elif'in kalbi hızlı hızlı atıyordu, bedeninde yeni bir hayatın kıvılcımları yanıyordu. Minibüsün penceresinden dışarıdaki ışıklar titrek bir şekilde yansıyordu. Elif, artık eski Elif değildi. Dışarıda herkes mutlulukla dans ederken, Elif'in içinde yeni ve tehlikeli bir hikaye başlamıştı. Ve bu hikaye sıradan hayatın çok ötesindeydi. Gece ilerledikçe, Elif minibüsten titreyerek çıktı. Serdar'ın onu beklediği salona geri dönerken, adımlarında sarsıntı vardı ama gözlerinde alev. Kalbi yerinden çıkacakmış gibi atıyordu. Kendi kendine, "Bunu nasıl yaptım?" diye sorarken, dudaklarından hafif bir gülümseme yayıldı. Serdar, gülümseyerek elini uzattı. "İyi misin, aşkım? Seni arıyordum." Elif, yumuşak bir sesle, "Biraz hava almaya çıktım," dedi. Yalanı o kadar içtenmiş ki, kendi bile inandı. Adrian ise, kalabalık arasında dolaşıyor, kamerayla her hareketi yakalıyordu. Gözleri Elif'e her zaman olduğu gibi kilitlenmişti. Bir an için göz göze geldiler, o an dünya durdu. Gece sonunda, Adrian Elif'in evine kadar geldi ve içeri girdiğinde Serdar'ın gözleri onları izliyordu. Ama kimse bir şey anlamadı ve Elif, artık eski hayatının hiç olmadığını biliyordu. İstanbul'un karmaşasında başlayan bu yasak aşk, Elif'in hayatını alt üst etmişti. Serdar'ın güveni, Adrian'ın çekiciliği arasında kalmıştı. Elif, hangi yolu seçeceğini bilemezken, önünde karanlık ve bilinmez bir yol uzanıyordu ve minibüsün kapısında, kapandığında ardında bıraktığı dünyada, Elif'in hikayesi daha yeni başlıyordu. Bir sonraki bölümde, Elif'in şehir dışında gizemli bir fotoğraf stüdyosuna yaptığı kaçamaklar, Serdar'ın şüpheleri ve Adrian'ın karanlık geçmişi ortaya çıkacak.
Elif, seçim yapmak zorunda kalacak. Karanlık sırlar ve tehlikeli çekimlerle dolu bu hikayenin devamı nefes kesecek. İstanbul'un karmaşasından uzak, sakin bir kasaba olan Şile'de, Elif'in hayatı giderek daha da karmaşık bir hal alıyordu. Düğün gecesinden beri içindeki fırtına dinmemiş, aksine büyümüştü. Gündüzleri Serdar'ın yanında, gece olunca ise zihninde Adrian'ın koyu bakışları dönüyordu. Elif'in kıyafetleri artık sadece bir örtü değildi, bedenini saran siyah dantel detaylı, zarif bir elbise giymeyi tercih ediyordu. Ayaklarında ince topuklu, parıltılı siyah stilettolar vardı. Boynunda ince altın zincir, kulağında küçük inci küpeler. Her hareketinde hafif bir cazibe, her bakışında gizli bir arzu saklıydı. İstanbul'un ıslak taş sokaklarında yürürken, adeta kendi hayatının başrolündeydi ama içinde kopan fırtına büyük bir sırdı. Adrian'ın Şile'deki eski, küçük bir fotoğraf stüdyosu vardı. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir yerdi ama içeri adım attığınızda farklı bir dünya açılıyordu. Hafif loş ışıklar, duvarlarda asılı eski siyah beyaz fotoğraflar, yerde dağınık ama özenle yerleştirilmiş fotoğraf ekipmanları. Burada Adrian'ın gerçek yüzü ortaya çıkıyordu. O gece Elif, küçük bir çanta içinde sadece birkaç kıyafet ve Adrian'ın ona özel hazırladığı siyah elbisesini taşıyordu. Etek ucu dizinin hemen üzerinde, hafifçe tenini gösteriyor, göğüs dekoltesi ise zarifçe oyulmuştu. Elif, aynada kendi yansımasına bakarken, içinde bir çatışma vardı, arzuyla suçluluk arasında gidip geliyordu. Adrian, siyah gömleği kollarından hafifçe sıyırmış, uzun ve ince parmaklarıyla Elif'in yüzünü okşuyordu. "Burada sadece sen ve ben varız," dedi alçak, hantal sesiyle. "Dışarıdaki dünya artık seni ilgilendirmiyor." Elif, dudaklarını ısırarak başını salladı. "Biliyorum. Ama bu çok tehlikeli, Adrian." "Tehlike? Tehlike tutku olmadan neye yarar ki?" diye karşılık verdi Adrian, gözlerinin içine bakarak. Ardından, Elif'in boynuna hafif bir öpücük kondurdu. Yumuşak ama aynı zamanda kararlıydı. İçinde hem sakinlik hem de fırtına vardı. O an, dışarıda gece rüzgarı hafifçe esiyor, pencereden süzülen ay ışığı Elif'in teninde dans ediyordu. İkili arasında yükselen elektrik, odanın havasını değiştirmişti. Adrian, Elif'in elini tutup yavaşça koltuğa oturttu, ardından kendi elleriyle onun saçlarını taradı. "Sadece burada ol," dedi. "Bırak gerisi seni bırakmasın." Elif, o an yaşadığı yoğun duygular arasında kaybolurken, telefonunun titrediğini hissetti.
Ekrana baktığında Serdar'dan bir mesaj gördü. Neredesin? Seni özledim. İçini tarifsiz bir korku kapladı. Adrian hemen mesajı gördü ve hafifçe gülümsedi. Görüyor musun? O seni kontrol etmeye çalışıyor. Ama şimdi sıra sende. Elif titreyen elleriyle telefonu kapattı. Ertesi sabah, Şile'nin sakin sokaklarında yürürken, Elif'in aklında tek bir şey vardı, Serdar'ın şüpheleri. Kocası son günlerde ona her zamankinden farklı bakıyor, küçük sorularla onu sorguluyordu. Geçen gün neden geç kaldın? Telefonun kapalıydı. Elif, Serdar'ın gözlerine bakarken yalan söyleyebilmenin ağırlığını hissediyordu. İşler biraz yoğundu, o kadar, dedi sessizce. Serdar başını salladı ama içindeki şüpheyi saklayamıyordu. Adrian ise, Elif'in hayatına adeta gölge gibi düşmüştü. Azimli ve ısrarcıydı. Ona yolladığı mesajlar bazen kısa, bazen ise uzun ve tutkulu cümlelerle doluydu. Seni bekliyorum. Bu gece benimle ol, sadece sen ve ben. Başka kimse yok. Elif bu mesajları gördükçe daha da derin bir çıkmazda hissediyordu kendini. Bir gece, Serdar evde yokken, Elif gizlice Adrian'ın çağrısına karşılık verdi. Buluşma yeri, Şile'nin deniz kenarındaki eski bir balıkçı barınağıydı. Hava hafif serin, deniz kokusu ise tazeydi. Adrian, siyah deri ceketinin içine beyaz bir tişört giymişti. Saçları hafifçe dağınık, gözleri ise karanlık ve çekiciydi. "Geldin," dedi Adrian, kapıyı açarken. Elif, heyecan ve suçluluk arasında gidip gelirken içeri girdi. Barın içi loş, ahşap masalar ve duvarlarda eski deniz feneri fotoğrafları vardı. Adrian, Elif'in elini tuttu ve masaya oturttuktan sonra hafifçe yanına yanaştı. "Artık kaçış yok," dedi. "Bu gece yalnızca bizim." Elif'in kalbi hızla atıyordu. Adrian'ın kokusu, sıcaklığı, dokunuşu onu tamamen ele geçirmişti. O an, içinde bir yangın vardı, hem korku hem de tutku. "Bu delilik," diye fısıldadı Elif. Ama bir o kadar da gerçek. Adrian hafifçe yanaştı, dudakları Elif'in kulağına değdi. "Bırak kendini," dedi. "Beni, seni, bizi." Elif'in zihni ve kalbi arasında savaş sürerken, dışarıda, denizden gelen rüzgar hafifçe esiyor, geceyi sessizce örterken, içeride iki insanın kaderi değişiyordu. Ancak, o gece Şile'nin sakinliği bir gölgeyle bozuldu. Barın arka kapısından dışarı baktığında, uzaklarda bir araba yavaşça durmuştu.
İçinde Serdar vardı. Gözleri karanlığa rağmen dikkat kesilmiş, şüpheyle doluydu. Elif, korkuyla Adrian'a baktı. O burada, dedi fısıldayarak. Adrian sakin kaldı. Bırak onu, bu senin hayatın ve sen karar vereceksin. Elif'in gözleri doldu. Ama ben ne yapacağım? Adrian, Elif'in ellerini tuttu. Seçim senin ama unutma, bazı kapılar bir kez açılırsa, bir daha kapanmaz. O gece, Şile'nin karanlık sokaklarında yalnız kalan Elif'in aklında sadece bir soru vardı. Hangi kapıyı açmalıyım? Ve o kapı, ardında ne kadar karanlık ya da aydınlık bir yol saklıysa, Elif'in hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Sabahın ilk ışıkları, Şile'nin kıyı kasabasını hafif bir sisle sararken, Elif'in içindeki fırtına hiç dinmemişti. Gece boyunca zihninde Adrian'ın kararlı bakışları, Serdar'ın şüphe dolu sessizliği arasında gidip gelmişti. Yatak odasının aynasında kendine baktığında, yüzünde yorgunluk ve kararsızlık vardı. Siyah uzun saçları hafifçe dağınık, üzerinde gece önce giydiği kırmızı ipek gecelikten geriye kalan ince askılar zarifçe omuzlarını süslüyordu. Ayaklarında ince bantlı, zarif topuklu terlikler vardı. Her hareketinde bedeninden yayılan o gizemli çekicilik, sanki bilinçsizce kendi içinde büyüyordu. Serdar, mutfakta kahvaltı hazırlarken sessizliğin içinde Elif'in adımlarını duydu. "İyi misin?" diye sordu, sesi yumuşaktı ama içinde gizli bir soru vardı. Elif, yorgun bir gülümsemeyle, "Evet, biraz uykusuzum sadece," dedi. Gözleri kaçamak, elleri titrekti. Serdar, onu dikkatle izledi, içine doğan şüpheyi gizlemeye çalışıyordu ama başaramıyordu. Günün ilerleyen saatlerinde, Elif evden çıkmak zorundaydı. Bahçedeki sarmaşıkların arasında hafif bir esinti vardı. Üzerinde şık, krem rengi bir bluz ve diz hizasında, hafif pileli koyu mavi bir etek vardı. Ayaklarında rahat, açık burunlu topuklu ayakkabılar, boynunda zarif bir inci kolye. Dışarıdaki güneş, tenine hafifçe vuruyor, her adımında etrafına naif bir ışık yayıyordu. Fakat içindeki huzursuzluk, o ışığı gölgeliyordu. Serdar, iş için şehir merkezine gitmişti. Elif, şehrin kalabalığı içinde, kendini Adrian'la buluşacakları kafeye doğru sürüklüyordu. Kafe, Beyoğlu'nun arka sokaklarında, eski bir binanın alt katında gizlenmişti. İçeri girdiğinde, Adrian'ın koyu gri gömleği ve siyah pantolonu, karanlık ortamda adeta bir gölge gibi onu bekliyordu. Yüzünde o bildik, hafif gülümseme vardı, gözleri ise derindi, sanki Elif'in ruhunu okuyordu. "Adrian, hoş geldin," dedi, elini uzatmadan önce hafif bir espriyle, "Bu kadar geç kalman iyi oldu, beklemekten sıkılmıştım, yoksa fotoğraf makinemle seni kaçıracaktım." Elif, hafifçe gülümsedi ama dudaklarının ucundaki titreme Adrian'dan kaçmadı. Kafenin loş ışıkları altında, Adrian ve Elif'in aralarındaki hava yoğunlaşmaya başladı.
Adrian, masanın üzerindeki fotoğraf makinelerini gösterirken, "Bana her zaman gerçek olanı gösteriyorsun," dedi derin bir sesle. "Ama sen kendini saklıyorsun." Elif, gözlerini kaçırdı. "Ben mi?" "Sen de saklıyorsun, Adrian." İkisi bir anda sessizleşti, aralarındaki gerilim görünmez bir ip gibi gerildi. Tam o anda, kapı açıldı ve Serdar içeri girdi. Gözleri hızlıca odadakilere takıldı, yüzünde aniden donuk bir ifade oluştu. Elif'in kalbi hızla çarptı. Adrian, soğukkanlılıkla ayağa kalktı. "Merhaba Serdar," dedi, sesi sakin ama içinde gizli bir meydan okuma vardı. Serdar, "Ben de seni bekliyordum," diye karşılık verdi, sesi sertleşmişti. Üçü arasında kısa ama keskin bir sessizlik yaşandı. Masanın üzerindeki kahve fincanları, bu gergin havada sanki çok ağırdı. "Serdar, Elif, biraz konuşabilir miyiz?" dedi, sesi artık komut gibiydi. Elif, gözlerini Adrian'dan kaçırarak, "Tabii," dedi, kalbi parçalanıyordu. Dışarıda, İstanbul'un kalın sisleri arasında yükselen Boğaz Köprüsü sessizce geceye karışırken, Elif'in hayatındaki iki adam arasında kopan fırtına, artık geri dönülemez bir noktadaydı. Bu karşılaşma, içindeki tüm sırları ortaya çıkaracak, geleceğini sonsuza dek şekillendirecekti. Ve Elif, seçim yapmak zorundaydı. Aradığı huzuru mu, yoksa yıkıcı tutkuyu mu seçecekti? O an kapı arkasından gelen bir ses, gecenin karanlığını deldi. "Her şeyin bir sonu vardır, Elif. Ama bu son, aslında yeni bir başlangıç olabilir." Ve İstanbul'un geceye karışan ışıkları altında, Elif'in hikayesi, bilinmezliğe doğru sürüklendi. Serdar'ın sert bakışı altında, Elif'in kalbi göğsünde hızlı hızlı çarpıyordu. Kafenin loş ışıkları, yüzündeki kararsızlığı ve korkuyu daha da belirgin kılıyordu. Adrian ise sanki hiç şaşmamış, sakin ve soğukkanlı duruyordu. "Konuşalım," dedi Serdar, sesi sert ama içinde kırgınlık vardı. Elif, derin bir nefes alarak Serdar'ın yanına yürüdü, gözleri Adrian'dan kaçıyordu ama zihni karmakarışıktı. "Bana neler oluyor?" diye fısıldadı Elif, Serdar'ın kulağına. Serdar, hafifçe başını salladı. "Bilmiyorum ama bunu çözmemiz gerek." Elif'in gözlerinde yaşlar belirdi ama sesini tutmaya çalıştı. O sırada, kafenin kapısı tekrar açıldı ve içerideki hava daha da gerildi. Dışarıdan gelen soğuk rüzgar, Elif'in saçlarını savuruyor, içeriye taze bir esinti getiriyordu. "Serdar, burada daha fazla kalamayız," dedi kararlı bir sesle. "Konuşmamız gerekenler var." Üçü birlikte dışarı çıktılar, İstanbul'un sabahın erken saatlerindeki serinliğine karıştılar. Serdar, Elif'in elini tuttu ama Elif'in içinde bir boşluk vardı. Adrian ise arkadan sessizce onları izliyordu, gözlerinde hem hırs hem de gizem vardı.
Bu iş burada bitmedi, dedi kendi kendine fısıldayarak. Yol boyunca, İstanbul'un kalabalık sokaklarında, Elif'in hayatı yeniden şekilleniyordu. Serdar'ın güveni kırılmış, Adrian'ın arzusu ise onu yavaş yavaş ele geçiriyordu. Elif içinde bir fırtına taşıyordu, hangi yolu seçeceğini bilemiyordu. Akşam olduğunda, Elif evde yalnızdı. Serdar işteydi, yorgun ve düşünceliydi. Elif, aynanın karşısına geçti. Üzerinde incecik, siyah dantel detaylı bir elbise vardı, saçları hafifçe dalgalanmış, dudakları nemli ve hafifçe aralıktı. Gözlerinde ise çaresizlik vardı. Telefonu titredi, ekranda Adrian yazıyordu. Elif, derin bir nefes aldı ve cevabı yazmaya başladı, buluşalım. Son kez, dışarıda, İstanbul'un ışıkları parıldarken, Elif'in hayatındaki bu karmaşık oyun, nihayet sona yaklaşmıştı. Ancak, kimse bilmiyordu ki, gerçek tehlike ve gizem, daha yeni başlamıştı ve o gece, Elif'in kapısında, önünde duran seçim, hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Akşamın koyu karanlığı İstanbul sokaklarını sessizce sardığında, Elif kapıyı açtı. Karşısında siyah trenç kotunun yakalarını hafifçe kaldırmış, yüzünde o tanıdık, gizemli gülümsemeyle Adrian duruyordu. Gözleri, gece kadar derin ve çekiciydi, sanki içinde sakladığı bütün fırtınaları saklıyordu. Elif, incecik siyah elbisesinin eteğini hafifçe düzeltti, ayaklarındaki zarif topuklu ayakkabılar hafifçe tıklıyordu. Saçları omuzlarından dökülüyor, teninde hafif bir ışıltı vardı. O an, aralarındaki havada hem tutku hem de tehlike vardı. Son kez, dedi Adrian, sesi kısık ve davetkârdı. Ama bu hiçbir zaman bitti demek değil. Elif, kapıyı kapatıp arkasına yaslandı. Biliyorum. Ama bu gece her şeyi netleştirmeliyiz. Adrian, elini uzattı. Elif tereddütle ama kararlılıkla elini ona verdi. Sokaktan yükselen hafif rüzgar, giysilerini ve saçlarını dalgalandırırken, içlerinde kopan fırtına daha da büyüyordu. Minibüsün karanlık ve gizli dünyasını anımsatan bu gece, ikisi için de dönüm noktasıydı. Birlikte yürürlerken, İstanbul'un gece ışıkları etraflarını sardı. Adrian, biliyorum, Serdar'la her şey karmaşık, dedi. Ama senin içinde başka hayatlar, başka arzular var. Onları bastırmak kendine haksızlık. Elif, derin bir nefes aldı. Biliyorum. Ama ya her şey tehlikeye girerse? Adrian, hafifçe gülümsedi. İşte tam da bu yüzden, gerçek senin peşindeyim. Minibüse yaklaştıklarında, Elif'in kalbi deli gibi atıyordu.
O an, kapı aralandı ve içinde Adrian'ın fotoğraf ekipmanları ve o karanlık, yakın atmosfer saklıydı. İçeri girdiklerinde kapı yavaşça kapandı, dışarıdaki dünya ve tüm karmaşa geride kalmıştı. Adrian, Elif'i nazikçe duvara yasladı, gözlerinde hem tutku hem de şefkat vardı. Bu gece sadece sen benimsin. Elif'in dudakları hafifçe aralandı, nefesi hızlandı. Ama sonra, sonrası mı? Adrian, elleriyle yavaşça duvağı indirdi. Sonrası, bizim hikayemizin yazılacağı sayfa. O an, minibüsün içi onların dünyası oldu. Her dokunuş, her bakış, sınırları aşan bir arzuya dönüştü. Elif'in beyaz gelinliği, artık sadece anılarla dolu bir kumaştan ibaretti. Burada karanlık ve ışığın arasında yeni bir hayat doğuyordu. Dışarıda, düğün salonundan gelen müzik arada bir duyuluyor, geceye karışıyordu. Ama Elif ve Adrian için zaman durmuştu. Bu gece sadece başlangıçtı ve minibüsün kapısı kapandığında, ardında bıraktığı sessizlik, Elif'in hayatındaki en büyük sırrı saklıyordu. Bu sır, ne kadar karanlık ve tehlikeli olursa olsun, artık vazgeçilmezdi, bir sonraki adım. Onun seçimiydi. Ama bir şey kesindi, bu hikaye daha yeni başlıyordu.